Samsun Down Sendromlular Derneği ve İŞKUR Samsun İl Müdürlüğü 15 Down sendromlu bireye yönelik olan hazırladıkları Yiyecek Hazırlama ve Yardımcı Eleman Eğitim Kursu düzenlenen törenle başladı. Tekkeköy ilçesi 19 Mayıs Sanayi Sitesi'nde bulunan bir yemek şirketinde yiyecek hazırlama ve yardımcı eleman eğitim kursu alacak olan 15 Down sendromlu katılımcılara ikramları kendileri servis yaptı.
Servis yapıyor. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Mehmet Bey.
Törende konuşan Samsun Vali Yardımcısı Hasan Ersan, proje ve hizmetlerde toplumun tüm kesiminin engelli insanlara sahip çıkıp topluma kazandırılması için elinden geldiğini yaptığını söyledi.
Eğitimden sağlığa, kültürden sanata, ulaşımdan haberleşmeye ve istihdama kadar her alanda engelli insanlarımızın yaşamlarında hiçbir eksiklik ve eziklik hissetmeden tüketen değil, üreten bir insan olarak, bir birey olarak topluma hizmet etmesini sağlayacak imkanları sunmak, onların bağımsız, kendi kendine yeten insanlar olarak toplumda yaşamlarını idame ettirebilecek ortamları hazırlamak, uygar ve modern toplum olmanın gereği olduğuna inanıyorum.
Samsun Down Sendromlular Derneği Başkanı Muzaffer Altıntaş ise İŞKUR İl Müdürlüğü ile hayata geçirdikleri projeyle 15 Down sendromlu bireyin 6 ay boyunca eğitim alacağını söyledi.
Samsun Down Sendromlar Derneği şu anda İŞKUR Bölge Müdürlüğü ile organize ettiği bir projeyi bugün açılışını yaptı bir yemek fabrikasında. 15 Down sendromlu bireyimiz garsonluk eğitimi alacaklar 6 ay boyunca ve bu 6 ay sonunda inşallah kendilerinin de çalışabilecekleri fast food firmalarında veya başka bir alanlarda çalışabildiklerini göreceksiniz.
Konuşmaların ardından eğitim kursunun açılış töreni için kurdele kesimi Samsun Vali Yardımcısı Hasan Ersan, eski İstanbul Milletvekili Lokman Ayva, eski Samsun Milletvekili Fatih Öztürk, Samsun Spor Kulübü Başkanı Emin Kar, Down sendromlu bireyler ve diğer katılımcılar tarafından kesildi.